Sahabe, Peygamber Efendimizin zamanında yaşamış, Peygamber Efendimiz'i görmüş ve meclisinde bulunan Müslümandır. Sahabenin bizlerdeki yeri ve önemi oldukça değerlidir. Sahabeler Kur'an-ı Kerim'i ilk öğrenen, ilk öğreten ve uygulayandır. Sahabeler Peygamber Efendimizin öğrendiklerini bir sonraki nesle hadis olarak aktarmıştır. O yüzden İslam'ın yayılmasındaki en büyük rolü onlar oynamıştır. Çünkü onlar Peygamber Efendimizin yoldaşı ve en büyük destekçileridir. Bunlara örnek olarak Hazreti Ömer adaletiyle bilinir. Ebu Hureyre ile Hazreti Ayşe en çok hadis nakledenler arasındadır.
Selamünaleyküm. Ben Enes bin Malik. Hicretten on yıl önce Medine'de doğdum. Annem tarafından Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret edildiğinde Peygamber Efendimizin hizmetine verildim. Peygamber Efendimizin yanında yaklaşık on on beş yıl kadar kaldım. Bu on on beş yıl içerisinde Peygamber Efendimizin hem ilmiyle, hem ahlakıyla, hem insanlığıyla, hem de insanlığa bakışıyla çok önemli bilgiler aldım. Peygamber Efendimizin hayat prensiplerini, Peygamber Efendimizin sünnetlerini, Peygamber Efendimizin sözlerini çok iyi inceledim. Hafızamın kuvvetli olmasından dolayı bunları uzun yıllar hafızamda tuttum. Peygamber Efendimizin yanında yaklaşık on on beş yıl kaldım demiştim. Bu on on beş yıl içerisini çok kısa bir sürede bitirdim. Peygamber Efendimizin yanından ayrıldığımda Basra'ya görevlendirildim. Basra'da Müslümanlara nasıl yardımcı olabileceğimi, nasıl insanlığa yardımcı olabileceğimi, ilmi nasıl anlatabileceğimi çok uzun uzun düşündüm. Ve Basra'da eğitime başladım. Basra'da insanlığa, Müslümanlara yazmayı, okumayı öğrettik. Ardından hadisi, rivayetleri öğrettik. iki bin kadar hadis rivayet ettim. Bu hadisleri şu anki hadis kitaplarından bulabilirsiniz. Peygamber Efendimizin her zaman izinde gittim. Peygamber Efendimizin merhameti, adaleti, insanlığa bakışını, bilhassa manevi değerlerini tüm insanlığa öğrettik. İnşallah bunlar ileriki yıllarda unutulmamıştır. Ve inanıyorum ki Peygamber Efendimiz'i biz tüm insanlığa aşılamış bulunmaktayız. Biz Peygamber Efendimizin yoldaşıydık. Yanında büyüdük. Ve onun ilminden faydalandık. İnşallah şimdi o ilimlerden de sizler faydalanıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Ben Abdullah bin Amr bin As. İslam tarihinin en önemli sahabelerinden biriyimdir. Genç yaşta Müslüman oldum ve İslam'a düşkünlüğüm, düşkünlükle bağlı kaldım.
Babam Mekke'nin ünlü komutanlarından Amr bin As'tır. Ailemin Mekke'nin siyasi ve ekonomi anlamda çok önemli bir konumundadır. Genç yaşta Müslüman, genç yaşta Müslüman olup genç yaşta hafız oldum ve hafızam çok güçlüdür. Peygamberimizden hadis, hadis yazmak için e, izin alan tek sahabeyimdir. Ve bu sayede pek çok hadis yazan sahabelerden biriyimdir. İbadete düşkünlüğümle bilinen bir sahabeyimdir. Çok oruç tutar ve geceleri namazlarımı ihmal etmezdim. Çok pek çok sefere çıkıp İslam'ın yayılmasına katkı verdim. Peygamberimizin hem iyi günde hem kötü günde İslam'ın yayılmasına pek çok yardımım dokundu. Ve Hicri altmış beş yılında Mısır'da vefat ettim. İslam tarihine önemli bir ilim mirası bırakarak vefat ettim.
Selamünaleyküm. Ben Abdullah bin Abbas. Peygamber Efendimizin amcası Abbas'ın oğluyum. Ve aynı zamanda Peygamberimizin kuzeniyim. Çok küçük yaşta Peygamberimizin yanında büyüdüm. Onun sözleri ve davranışlarını dikkatle öğrendim. Allah bana büyük bir ilim bahşetti. Kur'an'ı derin bir anlayışla yorumlayan mufassır bir alim olarak ünlüyüm. Ayrıca hadis ilminde çok katkı verdim. Yaklaşık bin altı yüz adet hadis rivayet ettiğim kaynaklarda geçer. İlimsel faaliyetimin yanı sıra cömertliğim ve misafirperverliğimle de tanındım. Her zaman insanlara iyiliği, bilgiyi ve adaletliliği öğretmeye çalıştım. Kur'an ayetinin manasını aldıkça keşke herkes benim bildiğimi bilse diye dua ederim.